Video oyunu firmaları geçmişten günümüze yeni müşteri çekmek ve piyasa hacimlerini genişletmek adına yıllarca yeni oyunlar geliştirdiler. Yeni fikirler, eskilerin remake'leri, çeşitli modların oyunlaşma serüveni bunlara birer örnek. Her oyun da o kadar iyi değildi haliyle. Hunt Down the Freeman'ı çok bilen yoktur mesela. 2018 yapımı bu Source oyunu çıkmadan önce büyük vaatlerle bastıra bastıra geliyordu. Half-Life serisinde geçen 7 saat savaşı ve daha sonrasında öne gelen süreci anlatacağı söyleniyordu. Çıktığı zaman ise tam bir fiyaskoya dönüşmüştü. Metal Gear serisinden kopma ana karakterimiz, 6 yaşında bir çocuğa yazdırılan gülünç senaryomuz, ilk gün yamasına rağmen bu oyunun baştan sona hile açmadan bitirilememesi, evet bu doğru, oyun o kadar kötü durumda yayınlanmıştı ki bitirmek mümkün bile değildi.
What the fuck?
Bunlar süper mega alfa ultra kötü bir oyun yapmak için kullanılan malzemeler. Ancak Profesör Berkan yanlışlıkla bu malzemelerin içine... Ne? Berkan mı?
Turn the ship. We're going to Borealis.
Oo, hayır, hayır, olamaz, olamaz. Evet çocuklar, bu doğru. En kötüsü de bu oyun bir Türk yapımı. Yani teknik açıdan Türk. Proje lideri Türktü çünkü. Aa neyse ya, bu kadar çabuk tadımızı kaçırmayalım. Bunlar uzun hikaye şimdi. Oraya da geleceğiz daha. Ondan önce konuşmamız gereken daha önemli bir konu var. Mesela bugünün sponsoru World of Tanks gibi. Wow. Bu doğru adamım, ben aynı zamanda bir tank operatörüyüm. 100 milyon oyuncunun olduğu bu devasa ve ücretsiz oyuna katılın. Tarihi doğruluğu baz alan yüzlerce tank, hafif tank, orta tank, büyük toplar, daha büyük toplar, tonk ve mega tank. İster rakibinizi sinsice yok edin, isterseniz de olaya yakından dahil olun. İşte buna kaza derim. Gerçekçi fiziklerle beraber tehlikeli dozajda aksiyon içeren 40'tan fazla harita, dağlar, çöller, şehirler, göller, donmuş göller ve göller. Hadi gelin faremizi alıp bir geziye çıkalım. Of dostum, bu mermiler Alman metalini sadece gıdıklıyor. Yoksa Fransız süvarileri mi demeliydim? Şu çevikliğe bak adamım. Yoksa bir Sovyet topçusu mu? Boom! Ne patlamaydı ama. Onlarca ülke içinden seçimini yap ve savaşa katıl. Eğer ilk defa üye oluyorsan açıklamadaki TANKMANIA kodunu kullanarak 4-0 önde başla. 250K kredi, 7 günlük premium, Premium Tank Excelsior ve 10 savaşlık kullanabileceğin Tiger 131, Cromwell B ve T34-85M. İndirme linki açıklamada. Reklam bitti. Bu yüz karasını neden örnek verdim ben şimdi? Bu oyunu kötü yapan pek çok faktör olabilir. Senaryo, ses dizaynı, bölüm dizaynı, atmosfer eksikliği, oynanış, burada duralım. Oyun incelemeye gelince benim oynanış konusuna ne kadar dikkat ettiğimi biliyorsunuz. Bir oyunda yoksa oynanış maalesef götten sıçış.
Video oyunlarının erken yıllarında grafikel açıdan fazla bir şey vaat edemeyince insanlar yapıtlarını eğlenceli kılabilmek adına farklı şeylere başvurdular. Oynanış gibi. Oynanışı güzel kılan ise bir oyunun sahip olduklarının en azı ile size ne kadar çok şey sunduğudur bence. Ultrakill Doom kıyaslaması mesela. Ultrakill'ı oynanış açısından Doom Eternal'a göre çok daha başarılı bulurum ben. Sebebi ne? Daha çok silah ve içerik içermesi mi? Tam tersine, daha az mekaniğe sahip olmasına rağmen aralarındaki bağlantıları daha iyi harmanlayan bir oyun Ultrakill. Dolayısıyla iyi ve daha teknik bir anlamda loose coupled code daha iyi sonuçlara yol açabiliyor. Oynanış mekanikleri arasında ise temel olarak kullanılan koşma, yerde kayma gibi şeylerin yanında daha ileri seviye ve köklü bir geçmişi olan Bunny Hop da yer almakta. Bunny Hop, id Software'in çıkardığı Quake ile beraber doğdu ve onu takip eden Gold Source, Source ve id Tech temelli diğer pek çok oyunla beraber popülaritesi tavan yaptı. Bu oyunlardan birisi de hepinizin bilerek ve severek oynadığı Counter-Strike. <laughs> Tamam tamam, şaka yaptım. Counter-Strike. <coughs> Lan sesimi Ah, daha iyi. Oha lan, çok iyi bu. Bana biraz daha getirebilir misin? Ne demek stoğumuzda kalmadı? Ne demek Polonya hükümeti aylık mangolu soda desteğimi kesti ya? Daha mı çok video istiyorlar? Öyle şey mi olur oğlum? Anlaşmaya aykırı bu. O zaman ben de CD Projekt Red'in ifşalarını sızdırırım kamuoyuna.
Half-Life 2 neden yanlış anlaşılan bir oyun videosunu istiyoruz Poli.
Ya abicim tamam. Bir durun ya, başka bir şey yapıyoruz şurada. Bu işler zaman alıyor bak. Gabe Newell da yanında, adam da aynı şeyi söylüyor.
3 ayın var Poli. 3 ay.
3 ay mı? Ha, iyiymiş oğlum lan, ben de bir şey var zannettim. Tamam hallederiz ya. Hadi gidin abi, Allah aşkına bir şey yapıyoruz şurada lütfen. Heh tamam, nerede kalmıştık ya? Counter-Strike camiasınca bilinen en popüler gelişmiş movement tekniklerinden biridir Bunny Hop. Geçen yıllarla beraber sırasıyla 1.6, CSS ve CSGO sayesinde popülaritesinin büyük bir çoğunluğunu da bu seriye borçludur diyebiliriz. Her ne kadar doğduğu yer Arena FPS olsa bile. Counter-Strike'da ise KZ sunucuları, parkur sunucuları ve jailbreak sunucularında en basit hali kullanılır. Kimi sunucuda ise sadece space tuşuna basılı tutarak ard arda zıplayabilir, ileriye giderken farenizi sağa ve sola çevirerek kendinize havada ivme vererek hızlanabilirsiniz. Temel anlamıyla böyle yapılıyordu Bunny Hop. Geçen yıllarla beraber Valve Counter-Strike'da dahil olmak üzere movement temelli pek çok oyununa da bu hareketin sunduğu avantajları kısıtlamak adına çeşitli yamalar getirmiştir. Örneğin Half-Life'ın Steam versiyonundaki Speed Cap mesela. Belirli bir hız limitini geçtikten sonra hızınızı o limite resetleyen şey olur kendisi. İyi de neresi abartılacak ki? Dümdüz bir mekanik. İşte azıcık bir hızlanıyorsun sadece. Lan.
This kid pushes like a fucking idiot, dude. Jesus Christ.
Lan ne oluyor?
Yalnız bir adam vardı ki şimdiye kadar görüp görebileceğiniz tüm bunny hop uzmanlarının onlarca adım ötesindeydi. Zun mu? Çöp. Lol you. Emekli oldu. Markete süt almaya giden baban mı yoksa? Çok yakın bir tahmin. Yalnızca tek bir videosuna bakarak herkes bu adamın bir efsane olduğunu direkt anlayabiliyordu. Ayrıca az önce kullandığım müzikten yüksek ihtimalle telif yiyeceğimi bile bile bu hareketi yaptım. Çünkü bu müzik adeta bu adamla özdeşleşmiş bir halde. Onun jenerik müziği gibi adeta. Sevgili dostlar, Phoon ile tanışın. Erken 2010'ların yani Counter-Strike Source yıllarının Kont Drakula'sı. Kiminin de kayıp bir baba figürü. E-spor kültünün insanlara yeni yeni yerleşmeye başladığı, video oyunu tüketiminin 130 kiloluk mağara sürüngenleri tarafından yaygınlaştırılmadığı, yediğin her headshot sonrası sinirden epilepsi krizi geçirmediğin o yıllarda çok popülerdi bu adam. Taktiksel FPS oyunlarında başarıyı borç bildiğiniz önemli birkaç faktör vardır. Mesela aim'inizin kuvveti, tap shooting, strafe shooting, spraying gibi isabetlilik gerektiren teknikleri ne kadar iyi kullanabildiğiniz atlayacağınız bir sonraki rank, yani insanlara ayda ne kadar kadınla konuştuğunuz hakkında güzel bir fikir verir. Peki ya bunun Phoon ile ne alakası var? Çünkü Phoon bu tarz şeylere hiç ihtiyaç duymayan birisiydi. Oyun başlar, menüden silahını alır ve A noktasından rakibin başlangıç noktası olan B noktasına saniyeler içerisinde gir. Oha, ne yapıyorsun? Böyle bir adamdı işte Phoon. Hikayesi yalnızca daha custom serverlardan, 5v5 maçlardan başlamışken kendisi kısa zamanda edindiği popülaritesiyle bir YouTube kanalı kurdu. Günümüzde veya geçmişte profesyonel oynamış pek çok insanla arkadaşlıklar kurdu. Her şey tıkırında gidiyordu. Bir Counter-Strike figürü belki de potansiyel bir profesyonel ortaya çıkıyordu sonuçta, değil mi? Fakat sonra Phoon ortadan kayboldu. İyi de ne oldu şimdi? Bu derece kök salmış bir adam neden böyle bir şey yaptı ki? Hileci miydi? Scripter mıydı yoksa? Gelin bu hikayeye biraz daha detaylı bakalım. Phoon üzerinde yaptığım araştırma, Half-Life TV ve Reddit gibi pek çok forumlardan elde ettiğim bilgilere göre Phoon erken 2015 civarı YouTube kanalını silerek ortadan kayboldu. Bu yıl Counter-Strike Global Offensive'in globalde yaygınlaşmaya ve bilinirliğinin artmaya başladığı döneme paralel. Bununla bir ilgisi olduğunu düşündüm ve araştırmamı buraya yönlendirdim. Bu adamın dönemin bazı profesyonelleriyle ve içerik üreticileriyle arkadaş olduğunu biliyoruz. Bunlardan birkaçı Summit 1G ve Flom gibi oyuncular. Buradan en az 6-7 sene önce, yani çok eski yayınlardan kalma bazı kliplerde Phoon hakkında soru yöneltildiği zaman ikisi de kendisi hakkında bilgi vermek istemediğini ve Phoon'un gizliliğine çok dikkat ettiğine dikkat çekiyordu. Bu zamanlara ait klipleri ise maalesef bulamadım. Sonuçta bayağı antik zamanlar yani. Bu içerik üreticilerin içerisinde eminim ki bilmediğiniz başka bir adam daha vardı ve benim az önce bahsettiğim birisi.
LolU. CSGO'ya ilk başladığım yıllar bu adamı izlemiştim ben. O yıllar aynı zamanda sahibi olduğu Dinosaur adlı toksik klanıyla beraber çok sağlam oynayan adamlardan birisiydi. Sonradan keşfettim ki bir zamanlar Phoon'la arkadaşlarmış. Açıkçası şaşırılacak bir şey değil. Çünkü LolU aynı zamanda bir Counter-Strike Source oyuncusuydu. O dönemlerden kalma ESEA kayıtları bile var adamın. Bilmeyenler için ise ESEA Counter-Strike gibi rekabetçi oyunlara sunucu ve turnuva sağlayan bir üçüncül parti firmasıdır diyebiliriz. Yayınladığı en popüler videosu hala mevcut ve Phoon ile beraber çekilmiş bir video. Anlaşılan Phoon'un aynı zamanda bir CSGO geçmişi de olmuş. Buradaki Phoon'un gerçek olduğunu nasıl anlıyorum diye sorarsanız eğer de bu orijinal Phoon'un Steam profili. Arkadaş listesinde de LolU gözüküyor. LolU ilerleyen senelerde daha sonrasında emekliye ayrıldı. Sonuçta o kadar eski elemanlardan konuşuyoruz ki artık bir ailesi ve iki çocuğu olan insanlar bunlar ve hepsi yaşlandı gitti. Öyleyse Phoon'a ne oldu? Yoksa o da mı emekli oldu? Teknik olarak evet. Gelin anlatayım. Counter-Strike Source'un ilerleyen zamanlarında bu tür movement tekniklerini kısıtlayabilmek adına bir alet kullanılıyordu. ZBlock. ZBlock bir sunucu pluginiydi ve bu plugin sayesinde sunuculara katılan kullanıcıların oyun dışı konfigürasyonlarını engelleyici bazı düzenlemeler yapılabiliyordu. Bu alet aynı zamanda Bunny Hop'u engelleyici düzenlemeleri de beraberine getiriyordu. Ve tahmin edin nerede kullanılıyordu? ESEA. Bu üçüncül parti aletin yardımı ve Valve'ın devamlı güncellemeleri sonrası Phoon'a hitap eden bu oynayış stili zamanla eski gücünü kaybetmeye başladı. İlerleyen zamanda çıkan CSGO ile beraber de Movement ikinci plana atılmış, seri bambaşka bir yönde ilerlemeye başlamıştı. Bununla beraber bu gidişatı fazla beğenmemişti Phoon. Ayrıca eskisi kadar iyi bunny hop yapamadığından dolayı da ona karşı olan hile suçlamaları bir hayli artmıştı. Bundan dolayı da hem daha fazla baskıya dayanamayıp hem de Counter-Strike serisinin yöneldiği gidişatı beğenmeyerek ortadan sessizce kaybolmaya karar verdi. Bu sessiz ayrılışın kanıt yetersizliğinden dolayı gerçek sebebini maalesef hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Elimizde de Phoon'dan geriye kalan ise bir tek şu an gösterdiğim bu videosu işte. Peki ya kendisi gerçekten hileci miydi? Merhaba, ben Phoon. Bunny hop yapıp adam öldürüp insanları sinirlendiriyordum ama artık yapamıyorum. Alın bir video. Görüşürüz. Bu post Phoon'un ESEA postundan birebir alıntı. Evet, ESEA dedim. Bu adam ESEA'de bile oynuyordu işte. Videolarında bile ESEA adminleri onun hile olduğunu düşünen insanlara karşı onun hile kullanmadığını söylüyordu. ZBlock da ESEA üzerinde çalıştırılıyordu, hatırlatayım. Buna rağmen bu derece absürt bunny hop'lar yapabiliyordu bu adam. ESEA gibi bir platformda profesyonel oynamaya çalışan birisi neden hile kullansın ki? En azından benim şahsi görüşüm öyle. Sonuçta ESEA gibi sunucu sağlayıcıları aynı zamanda Valve'a kıyasla çok daha sıkı anti-hile uygulamalarına sahiptir. Fakat Phoon hiçbir zaman suçlu bulunmadı Ve kendisi yıllarca oynadı. Kimisi hala onun hile yaptığını düşünüyor, kimisi de ona bir put gibi tapıyor olsa bile iki türlü de bu adam bir efsaneydi. Günümüze kadar kalan tek bir videosuyla Counter-Strike camiasını kendisi sonsuza kadar değiştirdi. Sıradan bir cumartesi gecesi rekabetçi maçınızı oynarken takım arkadaşınızın yaptığı havalı bir hareket veya sevdiğiniz bir YouTuber'ın tutturduğu 2-3 bunny hop sonrası ismini hayvan gibi anırdığı bir efsanenin hikayesini anlattım bugün sizlere. Counter-Strike evrenini değiştiren onlarca adam var elbette. Fakat Phoon her zaman bir efsane oldu ve olmaya da devam edecek.
That kid is the biggest fag. Fuck is this shit?